Merhaba herkese, ismim Murat Aktay. Üç boyutlu yazıcıda basılabilen e, polimer esaslı sıvı mürekkebin karakterizasyonundan bahsedeceğim bu slaytta. Birinci slayttan başlayayım. Üç boyutlu basılabilir polimerik yapılar mevcut geleneksel yöntemlerle üretilen parçalardan daha düşük mekanik özelliklere sahiptir. Ultraviyole ışınları ve devamında uygulanan ısıl işlem adımları sırasında polimer zincirleri arasında reçine çapraz bağlanmasına rağmen üç boyutlu polimerik yapılar üzerinde yüksek uzama ve daha fazla süneklik arzu edilen seviyelerde değildir. Son yıllarda silika, alümina, zirkonya ve çok duvarlı karbon nanotüp, grafen ve benzeri gibi takviye malzemeleri mekanik özellikleri geliştirmek için örnek çalışmalar olmuşlardır. Polimer ve polimer kompozitler düşük ağırlıkları, ucuz olması, işlem kolaylığı ve arzu edilen şekil ve boyutlarda üretimin yapılabilmesi gibi özelliklerden dolayı ticari uygulamalar için umut vadeden malzemeler olarak görülmekte olup, otomotiv, elektronik, uzay ve medikal sektöründe çok geniş bir uygulama alanına sahiptirler. Polimer ve polimer kompozitlerin üretiminde yeni bir yaklaşım olan eklemeli imalat teknolojisi, stereolitografi, S L A, slaytın geri kalanında S L A diyeceğim, seçici lazer sinterleme, eriyik yığma modeli, F D M, üç boyutlu biyobaskı ve mürekkep püskürtmeli baskı gibi üretim teknikleri ile son yıllarda oldukça ilgi uyandırmaktadır. Eklemeli imalat ya da üç boyutlu baskı teknikleri karmaşık geometrilerde özel ürünlerin tasarım ve imalatı için daha fazla özgürlük sağlayan yeni bir üretim devrimi başlatmıştı. Üç boyutlu baskı düşük üretim hacmi, hassas parça boyutu, karmaşık parça üretimi ve birim başına malzeme maliyeti gibi avantajları ile birçok uygulama alanına sahiptir. Özellikle prototip üretimi, protez ve tıbbi diş parçaları gibi küçük ölçekteki boyutlu parçaların üretiminin yanı sıra büyük boyutlu parçalar halinde üretilmesi de üretilmesine de olanak sağlamaktadır. S L A diğer eklemeli imalat yöntemlerinden ayıran özelliği termoset polimer olarak bilinen foto duyarlı reçineler kullanarak çok daha yüksek çözünürlüklerde polimer kompozitlerin üretilmesidir.
S L A yönteminde baskı ultraviyole lazer ile sıvı fotopolimer reçinenin katman katman katılaştırılması esasına dayanmaktadır. S L A yöntemi ile yüksek çözünürlükte prototiplerin yanı sıra diş implantları ve doku rejenerasyonu için hastaya özel yapı iskeletleri gibi biyomedikal cihazlarında üretilmesi mümkündür. Hızlı işleme kabiliyeti, iyi yüzey kalitesi ve çözünürlük elde edilmesine rağmen herhangi bir reaksiyona girmemiş molekül zincirlerinin ihtimalini göz önünde bulundurarak basılan objelerin termal ya da ultraviyole destekli ikinci bir işleme tabi tutulması gerekmektedir. Üç boyutlu basılabilir polimer yapılar karmaşık geometrilerde üretime imkan vermesine rağmen mekan, mekanik dayanım açısından istenen seviyede olmamaları uygulama alanlarını kısıtlamaktadır. Fakat foto duyarlı reçinelerin takviye elemanları ile arzu edilen mekanik ve diğer karakteristik özelliklerin sağlanmasına imkan vermesi bu handikapların giderilmesine olanak tanımaktadır. Nanokompozitlerde takviye malzemelerin kullanılması mekanik dayanımının yanı sıra termal, elektriksel ve boyutsal stabiliteyi de geliştirmektedir. Nanoselüloz kristal, karbon nanotüp, kil ve karbon türevi takviye malzemeleri bu amaçla üç boyutlu polimer yapılar olarak basılmış ve karakteristik davranışları incelenmiş. Mekanik özelliklerinin yanı sıra numunelerinin elektriksel ve termal özelliklerinin de arttığını belirlemişlerdir. Sandoval çok duvarlı karbon nanotüp takviyeli epoksi reçine kullanarak üç boyutlu basılan polimer yapılarda yüzde sıfır nokta sıfır beş gibi oldukça düşük konsantrasyonlarda bile çekme dayanımında yüzde on yedi, kopma dayanımında yüzde otuz yedi gibi artışlar tespit etmişlerdir. Bununla birlikte artan çok duvarlı karbon nanotüp konsantrasyonu sonucunda nanokompozit numunelerin dekompozisyon sıcaklığının da arttığını gözlemlemişlerdir. Manapat ise foto duyarlı reçine içerisine grafen oksit takviyesi yapmış. Üç boyutlu basılan polimer yapılara elli Celsius derece ve yüz Celsius derecede on iki saat süreyle tavlanmış yapıların mekanik özelliklerinde iyileşmeler olduğunu tespit etmişlerdir. yüz Celsius derecede tavlama sıcaklığında ve yüzde bir grafen oksit konsantrasyonunda numunenin çekme dayanımında yüzde altı yüz yetmiş üç nokta altı oranında bir artış gözlemlemişlerdir. Artan tavlama sıcaklığı ile birlikte malzemenin termal stabilitesinin arttığı gözlemlenir. Karakterizasyon işlemlerini taramalı elektron mikroskobu, çekme deneyi, dinamik mekanizma analiz diye sınıfladım.
Taramalı elektron mikroskobu görüntüleri, katkılı ve katkısız numunelerin taramalı elektron mikroskobu görüntüleri görselde verilmiştir. Katkısız numune ile kıyaslandığında nanokil ilavesi ile homojen dağılımın yüzde sıfır nokta beş konsantrasyona kadar kademeli olarak arttığı, fakat yüzde bir konsantrasyonda nanokillerin topaklaşma ile beraber homojenliğini kaybettiği de görülmektedir. Ayrıca mekanik karışımın etkisiyle nanokillerin fiziksel olarak fotoduyarlı reçine içerisinde parçalandığı ve bir mikron alt, parçalandığı ve bir mikron altında partikül boyut dağılımına sahip olduğu görülmektedir. Üç boyutlu nanokil takviyeli polimer kompozitlerin mekanik özellikleri. Şekilde katkısız ve nanokil katkılı üç boyutlu polimerik yapıların elastisite modülü, çekme dayanımı ve yüzde birim uzaması karşılaştırılmıştır. Tüm konsantrasyonlardaki nanokil ilavesinin üç boyutlu katkısız polimer yapıya nazaran mekanik özellikleri arttırdığı görülmüştür. Katkısız polimer yapıların çekme dayanımı nanokil eklenmesi ile beraber ortalama yüzde kırk beş oranında arttığı ve elastisite modülünde ise yüzde yirmi beş oranlarında geliştiği görülmektedir. Ayrıca yüzde kopma uzamasında ise nanokil oranı arttıkça malzemenin yüzde yirmi birlerden ortalama yüzde otuz beş oranlarına çıktığı, yani sünek malzeme karakterizasyonu gösterdiği görülmektedir. Şekilde yüzde bir oranındaki nanokil ilavesinin ilavelerinde topaklaşmadan ötürü mekanik değerlerde düşmeler gözlemlenmiş ve yüzde sıfır nokta beş nanokil konsantrasyonuna sahip polimer yapıların daha iyi mekanik dayanımına sahip olduğu belirlenmiştir. yüzde sıfır nokta beş konsantrasyonda elastisite modülünün ve çekme mukavemetinin en yüksek değerlerde elde edilmiştir. Ayrıca her bir nanokil ilaveli yapılarda özellikle çekme dayanımı ve yüzde birim uzamanın birbirine yakın değerlerde olduğu da görülmüştür. Bunun sebebinin her bir üç boyutlu basılmış numunenin baskı işlemi sırasındaki lazer ışının kürleştirdiği tabakaların ayrı oryantasyonda, yani hizalamada oluşmamasından kaynaklı olabileceği düşünülmektedir. Üç boyutlu nanokil takviyeli polimer kompozitlerin dinamik mekanik analiz sonuçları.
Farklı konsantrasyonlarda nanokil içeren polimer yapıların depolama modülü sıcaklık grafiği şekilde gösterilmiştir. Eğri incelendiğinde başlangıçta yüzde sıfır nokta yirmi beş katkılı numunenin depolama modülü en fazladır. En az depolama modülü yüzde bir katkılı numunede görülmüştür. En fazla depolama modülü yüzde sıfır nokta yirmi beş içeren numune, en az depolama modülü yüzde bir içeren numuneye göre yüzde yirmi beş nokta yetmiş dört daha fazla olmuştur. Sıcaklık artarken depolama modülü miktarı tüm numunelerde düşmektedir. Diğer numunelerle kıyasla katkısız numunenin depolama modülünde başlangıçtan itibaren belirli bir belirgin bir düşüş gözlenmektedir. Düşüş miktarındaki azalma polimer yapıdaki çapraz bağ yoğunluğu ile açıklanabilmektedir. Düşüş miktarı artan çapraz bağ yoğunluğu ile azalmaktadır. Katkısız numunedeki çapraz bağ yoğunluğunun en az olduğu e, görülmektedir. Camsı geçiş sıcaklığını e, tespit ettiğimiz e, değer e, tan delta'nın maksimum olduğu sıcaklık değeridir. Şekilde tan delta sıcaklık grafiği e, katkısız ve farklı e, oranlarda nanokil içeren kompozit malzemeler için çizilmiştir. Tan delta değeri e, kayıp modülün e, depolanan e, modüle olan oranıdır. Eklenen nanokil camsı geçiş sıcaklığı değerini tüm e, numuneler için azaltmıştır. Nanokil ilavesi kompozit malzemelerin e, tan delta e, değerini arttırmıştır. Yüksek tan delta değeri e, moleküler e, hareketin sınırlandırıldığı ve e, nanokil matris e, etkileşiminin e, azalttığını göstermektedir. Bu da daha düşük sıcaklıklarda T G değerine e, sebebiyet vermektedir. Sonuç, e, termal ve e, mekanik özelliklerini e, incelemek için taramalı elektron mikroskobu çekme deneyi ve dinamik mekanik analiz testi yapılmıştır. Yapılan analizler sonucunda taramalı elektron mikroskobu görüntüleri incelendiğinde nanokillerin reçine içerisindeki homojenliğinin en iyi yüzde sıfır nokta beş konsantrasyonda olduğu görülmektedir. yüzde bir konsantrasyonda homojen olmayan bir dağılım ve nanopartiküllerle belirgin bir topaklaşma görülmüştür. Nanokil takviyeli üç boyutlu basılan polimerlerin elastisite modülü, çekme dayanımı ve kopma uza, uzaması değerlerini katkısız polimer yapılara göre arttığı görülmüştür. Sadece yüzde bir nanokil ilave polimer yapılarda topaklaşma kaynaklı mekanik dayanım yüzde sıfır nokta beş nanokil ilavesine göre daha düşük çıkmıştır. yüzde sıfır nokta beş nanokil ilavesinin S L A yöntemi ile basılan üç boyutlu polimerik yapılarda optimum konsantrasyon olarak belirlenmiştir.
Dinamik mekanik analiz sonuçlarına baktığımızda reçine içerisine nanokil e, takviye edilmesi üç boyutlu basılan polimer e, yapıların camsı geçiş sıcaklığını düşürmüştür. Nanokilin yalıtkan e, özelliğinden dolayı nanokilin topaklaşmasına bakılmaksızın artan nanokil miktarı ile daha az enerjinin depolandığı ve daha e, düşük sıcaklıklarda camsı geçiş e, sıcaklık piklerinin görüldüğü gözlemlenmiştir. E, Bu aynı zamanda artan nanokil e, ilavesinin termal kararlılığını e, düşürdüğünün bir göstergesidir. Mekanik dayanımı e, arttırılmış üç boyutlu basılabilen e, polimerik yapıların e, özellikle karmaşık ve çok amaçlı parçaların yaygın olarak üretildiği uçak, e, otomobil ve sağlık uygulamalarında alternatif bir ürün olarak kullanıldığı e, öngörülmüştür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.